Evet, gölgenin değişmesi ışığa bağlı. Işık nereden gelirse gölge de oraya gider. Şimdi e, gölgenin neye göre oluştuğunu şöyle anlatalım. Tepeden gelince gölge oluşmuyor. E, belli bir açıyla gelince gölge oluşuyor. Örneğin işte daha önce de bunu e, anlatmıştım. kırk beş derecelik açıyla geldiği zaman gölge ile cismin boyu eşit oluyor. Aslında gölge alanı, yani şurası e, cismin ışığı kapattığı bölgedir. Cismin ışığı kapattığı bölge ne kadar çok olursa, ki bu ışık yatıklaştıkça artar. Örneğin işte yirmi derecelik açıyla ışın gelirse çok uzun bir gölge olur. Çünkü daha fazla bir alanı e, cisim kapatır. Onun için akşama doğru gölgelerimiz uzun olur. Kışın gölgemiz uzun olur. Yazın gölgemiz kısa olur. E, ya da öğle vakti gölgemiz kısa olur. Şimdi gölgenin boyu neyle ilgiliymiş? Açıyla ilgili. E, bu yüzden örneğin Türkiye'de e, açılar yaz mevsiminde yüksek, gölgeler kısa. Açılar kış mevsiminde e, düşük ve gölgeler uzun. Yine gün içerisinde öğlen gölgeler kısa olur çünkü açılar yüksek olur, güneş ışınlarının açısı. Sabah ve akşam ise gölgeler uzun olur. Peki gölgenin yönünü ne etkiler? Şimdi gölgenin yönü tamamen ışığın geldiği yöne bağlı. E, dünyada ekvator, yengeç dönencesi, oğlak dönencesi, yani yirmi üç derece yirmi yedi dakikadır dönenceler. Bu dönenceler arasında güneş gider gelir. Bu bölgelerde örneğin ekvatorda ışık yirmi bir Haziran'da kuzeyden gelir, yirmi bir Aralık'ta güneyden gelir. Yani burada oturan birisinin gölgesi bazen kuzeye bazen güneye düşer. Yıl içerisinde bu değişir. Ama Türkiye gibi ülkelerde, ki Türkiye orta kuşakta, yani e, yengeç dönencesinin kuzeyinde, ışığı her zaman güneyden alır. Ha, bu güneydoğu olur, güneybatı olur. Yani e, değişebilir ama hep güney sektörlüdür. Dolayısıyla gölge hep kuzeye düşer. Kuzeye, kuzeydoğuya, kuzeybatıya. Bu şekilde Türkiye'de doğal olarak ışınlar güneyden geldiği için, bütün yıl böyle olduğu için gölge de her zaman kuzeye düşer. Bir değişiklik olmaz. Bu bütün orta kuşak bölgesi için böyledir. Güney yarımkürenin orta kuşağında da böyledir. Bu orada da e, orada da gölgeler güneye düşmek, e, yani ışın kuzeyden gelmekte, gölgeler de güneye düşmektedir. Böyle bir durum, e, yani bizim tam tersi bir durum orada yaşanır. Demek ki gölgenin boyu ve gölgenin yönü Bu değişkenlere bağlıymış. Gölgenin boyu e, açıya bağlıymış. Gölgenin yönü ise ışığın geldiği yere bağlıymış. Işığın yönüne bağlıymış. Böyle bir durum varmış ve bunu da bunları da günlük hareket ile yıllık hareket ya da eksen eğikliği etkiler.